Herkese selamlar. Ben Crafter Devs'in Abdullah. Bugün sizlerle dotnet Core'da kütüphane oluşturma, kütüphaneyi paylaşma ve oluşturduğumuz bu kütüphaneyi yayınlamayı konuşacağız. İki seriden oluşacak. İlk serisi biraz daha teorik olacak. İkinci seri, ikinci video ise daha çok video üzerinden asıl işi göstermeye odaklı olmasını hedefliyorum. Çok da lafı uzatmadan konuya gireyim. E, biliyorsunuz ki biz yazılımda bir proje geliştirdiğimiz zaman aslında bir problemi çözüyoruz. E, kütüphane oluşturmak da yazılım dünyasında belli problemleri çözüyor. Hangi problemi çözüyor? Hemen ona geçelim. Şurada kare içerisine aldığım, e, dikdörtgen içerisine aldığım e, bir ş- e, şey var, kısım var. Buraya odaklanmanızı istiyorum. Şurada bir tane product class'ım var. Şu, e, burada da iki tane uygulamam var. Ben product class'ına bir tane property eklediğim zaman şuraya şöyle ekleyeyim. Şöyle üç tane property ekledim. Ekledikten sonra bunlar eğer aynı database'e erişiyorsa e, gelip burada da bir değişiklik yapmam lazım. Burada da bir değişiklik yapmam lazım. Sonra <clears throat> yarın öbür gün bir şey eklediğim zaman yeni bir şey gelip bir daha buraya eklemem lazım. Buraya gelip bir daha eklemem lazım. Servis sayınız bir tane olduğu zaman e, belki ihtiyacınız olmayabilir ama birden fazla servisiniz, servisiniz varsa hatta gerçek hayatta kırk elli tane servise kadar çıkılabiliyor. Gelip hepsine değişiklik yapmanız lazım. E, bunun için aslında bunu böyle yapmak yerine e, merkezi bir yerde bunları toplayıp uygulamalara dahil edebiliyoruz. İşte aslında kütüphane de bunu sağlıyor. Şöyle göstereyim. Şurada bir merkezi kütüphanem var. Ben şu product class'ını şuraya koyarsam eğer, şunun içerisine koyarsam product'ı, sonra bütün uygulamalarım bu kütüphaneyi kendi içine dahil ederse ben product'ta bir değişiklik yaptığım zaman bir daha değişiklik yaptığım kodları buralara taşımama gerek kalmaz. Sadece uygulamamda bu kütüphanenin yeni halini çekmem gerekir. E, bu sayede aslında tekrar eden kodları e, tekrar etmesini engellemiş oluyoruz. Kütüphanenin en büyük avantajlarından biri bu. Tekrar eden kodlar problemini çözüyor. İkincisi, ikinci sorun ise her şeyi en baştan yazmamak. Veya biliyorsunuz ki bir proje yaptığınız zaman development süresinin kısa olması gerekir. Ee, ya kısadan kastım çok uzamaması lazım. Siz işte authorization'dan authentication'a, logging'e kadar her şeyi kendi başınıza yaz- yazmaya kalkarsanız o development süresi uzayacak. Ee, bunu da kısa tutmak için başkalarının yazdığı kodlara ihtiyacınız var. Ee, bunları da dışarıdan alab- alabilmeniz lazım. Ee, kütüphane de aslında başkalarının yazdığı kodlara e, ulaşabilmenizi sağlıyor. Bu da aslında ikinci problemdi. Bunu da bu şekilde kütüphane kütüphanenin çözdüğü sorunlardan bir tanesi.
Bir de biliyorsunuz ki üçüncü parti uygulamalar var. İşte donanımlarımız var veya yazılımlarımız var. Üçüncü parti yazılımlar için e, çözümler de sunuyor. Aslında şu üçüncü madde ikinci maddeyle hemen hemen aynı şey. Gene de buraya koymak istedim. Büyük ihtimal üçüncü parti yazılım kullananlar demek istediğimi çok iyi anlamıştır. E, böyle bahsedebilirim. Mesela AutoMapper'la MassTransit e, çok iyi örnek, e, çok iyi örnektir bunlar. E, bunlar başkalarının yazdığı harici kodlar. AutoMapper obje maplemesini yapar. MassTransit ise RabbitMQ, Kafka gibi e, kuyruk sistemleri aslında daha soyut bir şekilde bağlanıp işlemlerinizi yapmanızı sağlar. Siz birçok şey düşünmezsiniz. Bu arkada kendisi yapar. E, böyle örnek verebilirim. Şimdi e, nasıl oluşturduğunuza geleyim. E, kütüphane, nokta net'te kütüphane oluşturmak için class library dediğimiz sınıf kitaplıkları var. Türkçesi bu. E, bunlar e, build alındıktan sonra D L L'e dönüşüyor. Zaten biz aslında D L L'lere dağıtmış oluyoruz. E, nokta net'te e, kütüphane oluşturmak için e, class library'e ihtiyacınız var. Kısacası bu kadar basit. E, class library'nin çeşitleri var. E, işte W F P F için ayrı, Windows Form için ayrı, e, web için ayrı. Bu şekilde kendi içinde ayrılıyor. Onu birazdan göstereyim, göstereceğim. Hatta şu an göstereyim. Bakın, class library yazdığımda burada bir tane C Sharp için var. Şurada bir tane Visual Basic için var. Razor Page için bile var. Ee, burada W F P F için var. Böyle gidiyor. Sizin ihtiyacınız neyse ona göre seçiyorsunuz. Ee, böyle bahsedebilirim. Class library'lerinde kendi içerisinde şöyle ben C Sharp için olanı seçeyim. Bakın, e, kütüphaneleri nokta NET Standard, nokta NET, e, nokta NET Framework ve nokta NET Core şeklinde açabiliyorsunuz. Üç farklı şekilde açabiliyorsunuz. nokta NET Framework ile açarsanız, benim de şu an gözükmüyor çünkü bilgisayarımda yok. E, nokta NET Framework ile açarsanız sadece nokta NET Framework sürümlerini kullanabilirsiniz. Artık hangisini de açarsanız, nokta NET sekiz ile açarsanız nokta NET sekizdekiler kullanabilir. Böyle düşünebilirsiniz. nokta NET beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ile açarsanız ayrı ayrı spesifik olarak o zaman sadece o sürümler kullanılabilir. Ee, bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani nokta NET beşli bir class library'yi nokta NET beşli bir proje kullanabilir. Ee, işte nokta NET Framework'lu bir projede nokta NET Framework'lu bir proje kullanabilir class library'yi. İşte bu sorunu çözmek için de aslında nokta NET Standard'ı çıkarmışlar. Şurada gördüğünüz nokta NET Standard ile yaparsanız bir e, class library'yi artık siz hem nokta NET Framework'e hem de nokta NET Core'a kütüphane çıkarabiliyorsunuz. Ee, ama burada şöyle bir şey var. Sizin şurada kullandığınız dependency'ler, şöyle geleyim. Mesela şurada kullandığınız AutoMapper, MassTransit gibi dependency'lerin de e, uyması gerekiyor. Buradakinin sürümü işte nokta NET dokuzu destekliyorsa diyelim. Örnek veriyorum şu an farazi. Siz o zaman nokta NET Standard içine koysanız da büyük ihtimal sorunlar çıkacaktır. Yani burada nokta NET Standard'ın içerisine koyacağınız kodlar biraz daha şöyle düşünün. Mesela toplama işlemini koydunuz. Bu nokta NET Framework'te de çalışır, nokta NET Core'da da çalışır. Bu şekilde düşünmeniz gerekiyor yani.
Sonra kütüphaneleri nasıl paylaşılır? Buna gireyim. Kütüphaneleri paylaşmak için e, iki yol var. Bir tanesi NuGet'i kullanmak. NuGet nokta net Core'un nokta net'in resmi e, paket dağıtımını yapan uygulama. Bir de doğrudan build aldıktan sonra oluşan D L L'i işte U S B ile, OneDrive ile veya herhangi bir şeyle insanlara paylaşabilirsiniz. Onlar da add reference deyip o D L L'i projeye dahil edebilir. Bu en basit yöntem. Ama bu sürdürülebilir değil. İşte bu sorunu da çözebilmek için, birden fazla insana dağıtabilmek için ve güvenli olmasını is-, istedikleri için NuGet paketi, e, NuGet paket sistemini kullanıyorlar. NuGet paket sistemini de şurada göstereyim. Bu site. Bu siteye paketlerinizi yüklüyorsunuz. İnsanlar da çekebiliyor ve kullanabiliyorlar. E, şurada upload var, packages var ve belli detaylar var. Bunların ikinci, bunlara ikinci videoda gireceğiz. E, Visual Studio'da da aslında siz, e, NuGet'in bir arayüzü var. Oradan indirebiliyorsunuz veya şöyle gelip herhangi bir pakete giriyorum. Şu komutu vererek aslında indirebiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde. Gidip ekstra şeylerle uğraşmıyorsunuz. Ayrıca şurada işte repository'si var. İşte lisans tipleri var. Birçok detayı var. Kimlerin yaptığına dair. Bu şekilde bahsedebilirim. Biz NuGet'i kullanacağız. Ee, bunu paketi, bu paketi yaptık diyelim. NuGet'e koyduk. Ama asıl iş burada bitmiyor. Siz paketi yaptıktan sonra sürekli güncelleme çıkıyorsunuz. İşte birinci versiyon, ikinci, üçüncü, dördüncü, be-, beşinci. Ee, sürekli gelip arayüzden mesela şuradan gelip de upload edip de yüklemek istemeyebilirsiniz. Veya ne bileyim kodun içerisinden sürekli işte belli ayarlar yap, versiyonu yükselt, gönder gibi işlerle uğraşmak istemeyebilirsiniz. Bu işi de otomatik hale getirmek için biz GitHub'ı kullanacağız. Kullanabileceğiniz diğer bir dağıtım yapacak, e, sistem ya da yapı GitLab'tır. Veya başkaları da vardır da ben dağıtım sistemi olarak şu an ikisini çok kullandığım için, e, bugün de ücretsiz bir şekilde kullanacağım için GitHub'ı tercih edeceğim. E, GitHub üzerinden, e, bir C I C D süreci tasarlayıp, e, NuGet'e göndereceğim. E, otomatik bir şekilde aslında göndermiş olacağım. İşte burada commit attıktan sonra mı, taglayıp mı, yoksa merge işlemi olur olmaz mı gibisinden, e, action'lar belirleyip, e, paketimin versiyonu güncelleyeceğim. E, bu şekilde bahsedebilirim. Başka bahsedebileceğim ne var? E, bakayım. Şurada bir tane Vurkol diye, e, repository'm var. E, bir de kendi kitap, e, şey hesabım var. Öğrenciyken yaptığım paketler var burada bakın. Yani çok iyi olmayabilirler ama öğrenciyken yapmıştım bunları. E, buraya paketleri yüklüyordum. Kendim işte paylaşıyordum. Ne kadar şu an işe yarıyorlar bir fikrim yok ama o zamanlar benim için önemliydi. Ben bir tane organizasyon açtım gene burada Crafter Devs diye. Buraya yükleyeceğim paketleri. Paketleri yüklerken de E, şöyle A P I key kısmı var. Buradan bir A P I key alacağım. O A P I key ile e, GitHub'dan bağlanıp C I C D sürecini tamamlayacağım. E, bu kısmın hepsini ikinci videoda göstereceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.